İki gündür ana haber bültenimizde de yer veriyoruz ve duyuruyoruz. Türkiye ve Azerbaycan'ın yapacağı ortak tatbikat bugün itibariyle başladı. TurAz Kartalı 2020 tatbikatı bugün havada başladı. Hava tatbikatı önceki yıllardan farklı olarak bu yıl Tovuz bölgesinin hemen dibindeki Gence'yi de kapsıyor. Hava kuvvetleri ile başlayan tatbikatta iki ülkeden askeri uçak ve helikopterler yer alıyor. Bakü, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah'ta sürdürülecek tatbikat 10 Ağustos'ta sona erecek. Kara kuvvetlerinin tatbikatı ise Bakü ve Nahçıvan'da 1 ila 5 Ağustos'ta yapılacak. Tatbikatta çeşitli emirler icra edilecek. Zırhlı araçlar, top ve havanlardan temsili düşman hedeflerine atışlar yapılacak. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kardeşlik bağlarını gösteren tatbikat Ermenistan tacizleri nedeniyle bu yıl daha da önem kazandı. Evet, şimdi Azerbaycan'a döneceğiz. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar.
Evet, çok önemli bir tatbikat icra edilmeye başlandı. Bugün itibariyle Türkiye ve Azerbaycan arasında Türk askerleri dün Bakü'de karşılanmıştı ve askeri birliklere yerleştirilmişti. Bugünse hava tatbikatı hava unsurları ile başladı. 10 Ağustos'a kadar da devam edecek. Bu tatbikat bir gövde gösterisi olarak yorumlanabilir mi bu süreçte sizce ve tatbikat Azerbaycan'da nasıl bir hava estiriyor şu anda?
Evet Seda Hanım, günlerdir konuşulan Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin birgə askeri tatbikatı nihayet ki bugün sabah saatlerinde başlatıldı ve iki kısımdan oluşan bu askeri tatbikatların birinci kısmı hava kuvvetleri, havadan ataklar, hava hücumlarından ibarettir ve 1 Ağustos'a kadar devam edecek. Daha sonra ise sizin söylediğiniz gibi kara kuvvetleri karada tatbikatlar yapacaklar. Ve bu 2000 yılının askeri planlamasına uygun olarak yapılmaktadır. Çünkü 2019 yılında da Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri arasında birçok askeri tatbikatlar yapıldı. TurAz Gartalı 2019, Mustafa Kemal Atatürk tatbikatı, daha sonra Kafkas Kartalı ve bu gibi birgə askeri tatbikatlar yapıldı ve bu yıl, bu gün başlatılan askeri tatbikat içinde bir mesaj içeriği de bulunmaktadır. Bu da son günler, özellikle 12 Temmuz'da bölgede ateşkesi bozmaya çalışan ve bölgede istikrarı bozmaya çalışan Ermenistan'a ve Ermenistan'a destek veren bazı güçlere açık bir mesaj kendisinde oluşturuyor. Ve geçen seneki askeri tatbikatlardan farklı olarak bu birgə tatbikatlar hem Nahçıvan'da hem Bakü'de, Kürdəmir, Yevlax ve özellikle Azerbaycan'ın ikinci büyük şehri olan Gence şehrinde gerçekleşecek ve Gence şehrinin de özelliği ondan ibarettir ki bu Tovuz bölgesine 40-50 kilometre uzaklıkta yerleşiyor ve 12 Temmuz'da Tovuz bölgesinde bu askeri operasyonlar, çatışmalar çıktı. Biliyorsunuz Tovuz bölgesi çok önemlidir. Ermenistan-Azerbaycan devlet sınırı da yerleşiyor ve Azerbaycan'dan ve Türkiye'den geçmek üzere olan birçok uluslararası projelerin ve gaz, petrol boru hatları özellikle Tovuz bölgesinden geçiyor. O yüzden bu birgə tatbikatlar hem de Tovuz bölgesine yakın bir bölge olan Gəncə şehrinde de gerçekleşecek. Azerbaycan'da son 3 günde Türkiye Cumhuriyeti'nin 10 bin, 11 bine yakın askeri Mehmetçi Azerbaycan'a geldi ve bu Azerbaycan'da tüm gazetelerde, basında manşete taşındı. Azerbaycan halkı özellikle de sosyal medyada sıradan vatandaşlar bunu çok büyük coşkuyla karşılamaktadır ve ne mutlu bize ki tek Türkiye Cumhuriyeti'dir ki onun askerleri bizim iyi bir anlamda sınırlarımızı geçerek, hava alanımızı geçerek bizim toprağımıza geldiğimizde bizim halkımız seviniyor ve artık sosyal medyada tüm vatandaşlarımız kendi vatanınıza hoş geldiniz Türk askeri diyerek sloganlar, şuarlar atmaktadır. Ve bugün sabah saatlerinde başlatılan bu birgə askeri tatbikatlardan beklentilerimiz çoktu. Neredeyse 15 gün Türk askeri Azerbaycan'da kalacak. Bu yine söylediğim gibi Ermenistan'a ve Ermenistan'a destek veren bazı güçlere bir açık mesajdı ve bu birgə tatbikatların önemli tarafı ondan ibarettir ki bu defa hem Türkiye hem de Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri hücum tatbikatları yapacaklar. Yani düşmenin hedeflerini imha etmek, düşmenin canlı qüvvəsini və askeri birliklerini imha etmek üzere hem havada hem de karada birgə tatbikatlar gerçekleştirecekler ve dün Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin askerlerinin karşılanma töreni oldu. Çok coşkuyla her iki taraf Türkiye askerleri Azerbaycan bayrağını öperek aldılar ve Azerbaycan tarafı da Azerbaycan askerleri de Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını öperek kabul ettiler ve bu bir kutsal bir tören idi ve tüm televizyonlarda, internet gazetelerde bu yayınlandı ve Azerbaycan halkı 15 gün içinde gerçekleşecek bu askeri tatbikatların daha büyük hedeflere yol açabileceğini düşünüyorlar. Çünkü son günler Türkiye Cumhuriyeti'nde çeşitli seviyelerde verilen açıklamalar bir kez daha Türkiye ve Azerbaycan'ın bir millet, iki devlet olduğunu göstermiş oldu. Dün Manastır'da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hem manastırın açılışında hem de Ayasofya'da yaptığı konuşmalarda her zaman Azerbaycan'ın yanında olduklarını söyledi ve Azerbaycan taraftan da resmi şekilde bu hem Türkiye'nin bu açıklamalarına ve bu birgə tatbikatlara mesajlar verilmektedir. Dün Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Hikmet Hacıyev bu birgə tatbikatlardan ve genel olarak Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen destek mesajlarına yanıt olarak bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye halkına, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Savunma Bakanı'na ve Dışişleri Bakanı'na, tüm Türkiye vatandaşlarına bir kez daha kardeş Azerbaycan'dan teşekkür mesajını iletti. Artık Azerbaycan'da bu tatbikatların izlenmesi, insanlar bu tatbikatların gelişini izliyorlar. Çünkü 11 bin Türk askeri, Türk Mehmetçiği Azerbaycan'a gelip, bundan başka hücum atak helikopterleri, iri zırhlı araçlar, tanklar da getirilmişti ki bu birgə tatbikatlar hem havadan hem de karadan gerçekleşecek.
Sayın Şahidov, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Oldukça önemli bir tatbikat. Hem Türkiye ve Azerbaycan'ın hava ve kara unsurlarıyla yaptığı ortak tatbikat başlı başına bir gövde gösterisiyken tatbikatın yapıldığı stratejik bölgelerde ve dediğiniz gibi bir mesaj niteliğinde tatbikatı hep birlikte izliyor olacağız. Sizle de büyük ihtimalle bu süreçte de iletişim halinde olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov bize tatbikata ilişkin ayrıntıları ve tatbikatın Azerbaycan'daki yankısını aktardı. Tatbikat 10 Ağustos'a kadar devam edecek. Biz de dediğimiz gibi bu tatbikatı izliyor olacağız. Şimdi dönelim Türkiye'deki operasyonlara, bölücü